Döndük. O zaman show! Show! Kaldığı yerden devam kes.
Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım. Saçımı yaptım. Güneş parlak harika. Dışarı çıktım. Arkadaşlar beni bekler. Yeni macera. Zor bir gün okulda bugün. Çalışmakla öğrenecek çok şey var. Boşa vakit yok. İşte bugün böyleyim.
Şimdi
Dalıp gitmişim öğretmen. Kızdı sen değil aklımda.
halledersin diyorlar.
Halledersin diyorlar.
Ah!
Arkadaşlar bu sensin. İstersen her şeyi alırsın. Bu sensin. Hayat bir eğlence. Gülsene güçlüsün. İstersen dünya elinde. Parlarsın. Unutma sen bir yıldızsın.
Unutma, unutma sen bir yıldızsın, gel bize diyor Wings. Selamlar, selamlar, selamlar chat. Domulation beş ne yapmış? Host mu atmış? Aman heyecanlandık, para geldi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor? Selam A S A S A S. Evet. Sana ne? Ya sana ne mi? Yani gerçekten bir buçuk yıldır görmüyoruz abicim seni. İki yıldır görmüyoruz götünü siktiğimin Kemal'i falan gibi. Belli başlı ailevi değerlere kadar küfürler ederken şunu mu bekliyordun ya? Sana ne demeyi mi bekliyordunuz? Ulan insan bir sorar, sen ne yapıyorsun? Sen neredesin? Sen neden yoksun? Sen, senin keyfini kim bozdu? Hiç bunlar yani evet mi? Lan bu nasıl bir chat akışı? Ne oluyor oğlum? Bu ni niye böyle bir... Böyle fırrrr öyle gidiyor. Enes'in bir şey mi var? Enes'im e Enes de arkadaşlar artık işsiz değil. Bunu da <laughs> Bunu da buradan bir kutlayalım. Ya benim bu saç baş niye böyle bok gibi gözüküyor? Yoksa hep mi böyleydim lan ananı sikeyim? Kendimi görmeye görmeye unutmuş muyum? Kickbot ne oluyor ya? Kickbot mo.
Anasını avradını siktiniz değil mi kanalın daha yayın mayın açmadan? Küfür var mı beyler burada bu arada? Yok, hep kötüsün. Eyvallah Lil Narin. Sağ ol canım. Teşekkür ederim Narincim. Senin gibi narin olamadık, kusura bakma. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar vallahi bir heyecanlıyım ya. Oğlum ne kadar oldu ya? Ne kadar benim şapkam nerede? Ben şapkam olmadan kendime gelemiyorum abi. Şapkam nerede benim ya? İlahi Su. Birazdan e, yayına kız kardeşim İlayda Parlak girebilir. Yavşan olursa sikerim belasını. Söyleyeyim. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun. Komşu falan. Oğlum bir, bir durun lan. Lan bir sohbet edelim bir selam. Hiç mi merak etmiyorsunuz ben neredeydim, ne yapıyordum? İlayda kalp yazanlara bak arkadaşlar. Kız kardeş diyorum ya. Vallahi bak bu makaranız tam bir yere kadar okeydi yani. Adi şerefsizlik var bizde de bu ayıp bir şey lan. Ayıp ya. Kız sakın.